Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf Oyunda ve karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft P oynayacağız. Survival, hayatta kalma. Kısa bir video olabilir. Çünkü şarjım az. Ben aslında birkaç şey yapmıştım. Bayağı bir oynadım yani. En son ağaç kesiyordum burada. Devam edelim ağaç kesme işine. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup ve like atarsanız sevinirim. Hoppala hop. Hop. Bu arada yemek bulmam gerekiyor. Hiç yemek bulamadım. Aa, da orada bir sürü koyun var. Hop, bir tane varmış. Baga girmiş o da. Tövbe estağfurullah, ne yapıyor ya o? Şöyle bir yemeğimizi alalım. Bu bizi doyurmaz. Başka yok mu? Etrafta hayvan yok. Hoppala. Allah. Bu arada elma falan düşmeyecek mi acaba? Şöyle bir kazalım. Yani şunları şöyle bir Hop. Evimi kaybettim, oradaymış. Hoppala. Evim şu taraflarda. Şuralarda olması gerekiyor. Suyun etrafında değil miydi benim evim? Ben mi yanlış gördüm? Heh, buradaymış. Ya ben de körüm ya. O zaman şu tarafta ağaçlar bulmam gerekiyor. Bu tarafta varmış. Burada zaten bir sürü burada ağaç da var. Ben niye öyle uğraşıyorum? Evimin yakınından başlayayım bari şöyle. Yine yemek sıkıntımız var. Ya hep suya mı düşeceğim? Ay.
İki tane var. Şunu da kırayım. Ondan sonra eve gideriz. Küçük eve. İhtiyacım olmadığı için küçük bir ev yaptım arkadaşlar. Yoksa büyük de yapardım. Yani üstümde bir sürü taş var. Şuradan sandıkları alayım. Şurayı da bir tane. Şunu kır. Şuraya da bir tane koyalım. Buraya eşyaları koyalım buradan. Arkadaşlar bu arada like atarsanız size ev tanıtımı falan da yapacağım yani Minecraft'ta. Bunları niye atıyorum? Bütün böyle evler farklı farklı. Redstone'la çalışan evler. Bakın şuradan biraz taş alayım. Şuradan da biraz şunları bırakayım. Akşam mı oldu? Evde bekleyeyim bari. Şurayı da ışıklandırayım. Şuradan yedek bir tane daha yapayım. Taş lazım, evet taş lazım. Hı. Bir tane de şalter yaptım. Veya bu üstümde kalsın. Arkadaşlar şunları da ekeriz, dışarıya alalım elimize. Şöyle dışarıya ekeriz sabah. Dışarıda yaratıklar var hala.
Okçu geldi, gir içeri. Okçu geldi, okçu geldi. Öleceğiz. Öleceğiz. Hop, kapattım kapıyı. Ben şöyle envanteri düzenleyeyim. Şöyle bir tane cam yapayım mı? Ay, keşke yapmasaydım. Öldürürüm bak sizi. Öldüm arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Of, şimdi evimi nereden bulacağım arkadaşlar ya? Eşyalarım da gitti. Olamaz. Yaratıklar da var. Zombi bizi gördü. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. İskeleton bizi görmedi değil mi? Skeletonlar. Skeletonlar bayağı zor. Öldürdük arkadaşlar. Şöyle suyun yanından gidelim şöyle. Arkamızda örümcek var. Koş. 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 Koş koş koş. Hop, atlattık onu. Atlatamadık galiba. Atlattık mı? Atlattık.
Evi bulursam bu üçüncü koyunum, yani yatak yapabilirim. Şurada da bir tane var. Evet. Evet, evimiz de orada. Şurada bir tane daha koyun var. Bug'a girmiş, hemen öldürelim. Ama evin etrafında şeyler var. Skeletonlar var. Evet arkadaşlar, hem şarjım bitiyor hem de videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.